Gel.
Hünkârım, Şark Serdarınız Cigalezade Sinan Paşa payitahta geldi. Mesele mühim.
Gelsin.
Hünkârım.
Hayrolsun Cigalizade Paşa. Nedir bu halin?
Nasuh Paşa, Celal eşkıyası Tavili Hasan'a mağlup olup Kütahya'ya çekilmiş. Yetinmemiş. Orada da Anadolu Beylerbeyi Kecdahan Ali Paşa'nın kellesini vurdurmuş.
Akıllı köprüyü arayıncaya dek deli suyu geçermiş. Vakit ve asker kaybediyoruz. Zafiyet büyük.
Elimizden geleni yapıyoruz paşam. Bana kalırsa asilerin reisleriyle irtibata geçip konuşmak gerekir.
Aklındaki nedir senin Sinan Paşa? Asilerle pazarlık mı edeceğiz?
Murat Paşa. Mesele herkesin malumu. Seni de bu yüzden buraya çağırdım. Tavsiyen nedir?
Kuyularını kazalım hünkârım. Öyle derin kazalım ki tek bir asi dahi kalmasın toprağın üzerinde.
Nasıl?
Evvela Avusturya ile devam eden savaşı bitirelim. Akabinde siz de münasip görürseniz orduyu Hümayun'u toparlar, serdarınız olarak Anadolu'ya geçerim. Eli kılıç tutsun tutmasın fark etmez. Size biat eden yaşar, etmeyen ölür.
Âlâ. Bu hususta tekrar konuşacağız. Zülfikar, Nasuh Paşa'ya söyle derhal gelsin. Beceriksizliğinin ve had bilmezliğinin cezasını kellesiyle ödeyecek.
Emredersiniz.
Zülfikar,
Hünkârım.
bu iki oldu. İkidir has odama destursuz giriyorlar.
Bağışlayın hünkârım. Mani olamadım.
Olacaksın Zülfikar. Ne kösem ne bir başkası. Kimse benim has odama elini kolunu sallayarak giremez.